Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tiyatro çekimimiz olacak. O zaman geçelim.
Tada! Ay, tam çıkamamışım. <laughs> Beni sevdiniz değil mi? Adım Unicorn. Ben bir tane konser unicorn'uyum. Al, al, al. Aa, yemim gelmiş. Yem yemeye gidiyorum. Nam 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 nam. Şimdi size bir tane şarkı. <gasps> Gökkuşağı. Gökkuşağını azıcık sihir tozu alıp şarkı söyleyeceğim size. Aa, nam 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 nam. Nefismiş. Gerçekten nefis. Şimdi ne yapacağımı size söyleyeyim. Şarkı söyleyeceğim. Doğru bildiniz. Şimdi başlıyorum. Now I know that we'll be friends forever. Come, take my hand through the stormy weather. Ah, ah, across the sky into the nothing here with me. Aa, ördek iş sen gelmişsin, görmemişim.
Evet, ben geldim.
Ördek iş.
Senin adın neydi arkadaşım?
Unicorn.
Tamam,
Ay ay unicorn.
Unicorn. Tamam. Ne yapalım unicorn?
Ne yapalım? Dondurma yiyelim.
Peki tamam, dondurmacı nerede?
Şu tarafta, hadi beni takip et. Ham nom nom nom. Sandalye. Ay, düştüm be ben. Geri geldim. Aa, sahne yıkıldı. Tüh. Neyse neyse, böyle devam ederiz. Video gözüküyor değil mi? Aa, yüzüme biri geldi demin. <laughs> Ya. Hadi eve gidelim.
Tamam.
Hup, hup. Evet, gösterimiz bu kadar. Bitmiştir.
Evet arkadaşlar, biraz sizinle konuşacağız.
Evet, şimdi sizle konuşacağız. Ama ilk önce bir şey yapmamız lazım. Now, and şimdi bir diğer şeyi konuşacağız.
Şimdi arkadaşlar diğer tiyatromuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi küçük arkadaşlarımız için şarkılara geçeceğiz. Bekle lütfen arkadaşım. Ben de geliyorum.
Aa, bekliyorum tabii ki de. Şimdi ben şarkıyı söyleyeceğim. Siz de renkleri yerleştireceksiniz. Hem meyveleri, hem kelimeleri, hem de şarkıları öğreneceğiz.
Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım.
Kırmızı şak şak şak. Kırmızı Kırmızı meyve elmadır. Turuncu, turuncu, turuncu. Gökkuşağın ikinci sıradaki rengi. Turuncunun meyvesi portakaldır. Po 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 portakaldır. En güçlü meyve. Proteinli. Dü, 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 dü. Sonra en güzel, lezzetli maymunların en sevdiği sarı, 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 sarı. Onun en sevdiği meyve nedir?
Tabii ki sarıdır.
Ama muzdur.
Şimdi de Peygamber Efendimizin en sevdiği renk olan yeşil.
Yeşil. Kivi yeşildir. Sonra armut da çok lezzetli bir yeşil meyve. Yeşiller ve son olarak mavi. Tada tada mavi. Onun rengi ay neydi? Meyvesi.
Yaban mersini.
Evet. Gökkuşağıyla ilgili şarkı bulacağım. Rainbow is the grass, my star smile. Şimdi İngilizcesini söyledim. Şimdi Türkçesini. Gökkuşağı renkleri en güzel renkler. Şimdi ilk İngilizce, sonra Türkçe. Sing to down, to the ground. Aa, dur. İngilizceye vazgeçtim. Şimdi Türkçe anlatıyorum. Gökkuşağı çok güzel. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi. Maviden sonra mor ve istersek de pembe.
Evet arkadaşlar, bu şarkı da böyleydi. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Herkese görüşmek üzere. Umarım sevmişsinizdir. Bye bye.
Bye.
Şimdi biz oraya geliyoruz ama arkadaşlar.
Bizi lütfen şey yapmayın. Ama nereden geçeceğimizi şaşırdık. He, bulduk, sakın bize bakmayın arkadaşlar.
Yok, zaten bakamazlar. Gel arkadaşım, bakamazlar.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar, videomuz sona ermiştir. Hepinize bay bay.